Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Suriye ile görüşmelerin başlamasını memnuniyetle karşılıyorum, bu hep arzu ettiğimiz bir şeydi diyen Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, önemli uyarılarda bulundu. Türkiye'nin görüşmelerden eli boş dönmemesi gerektiğine vurgu yapan Cihat Yaycı, şunları söyledi. Eğer Suriye'de tampon bölge olmayacaksa, siyasi olarak Türkmen varlığı garanti altına alınmayacaksa, Türkmenlere bir özerk yönetim verilmeyecekse, Türkiye'de altmış kilometreye varan derinlikte bir alan Türkiye'nin garantörlüğünde olmayacaksa, bunca şehit ve gaziyi niye verdik, bunca masrafın karşılığı nedir diye sormak lazımdır. Bu kadar sığınmacı geldi, o kadar masraf edildi. Türkiye birçok emek ve gayret sarf etti. Amiyane tabirle, Türkiye oradan çırak çıkartılırsa, bunun tarihe karşı büyük sorumluluğu olur. Suriye'deki ikinci büyük unsur olan Türkmenlere de özerklik sağlanması gerektiğini ve Türkiye-Suriye sınırında yine Türkmenlerin başında bulunduğu özerk bir tampon bölge oluşturulması gerektiğini kaydeden Cihat Yaycı, şu ifadelerde bulundu. Türkmen varlığı anayasal garanti altına alınmalıdır ve Türkiye'nin garantörlüğünde olmalıdır. Türkiye-Suriye sınırı boyunca bir tampon bölge olmalı. Burada Türkiye garantör devlet olmalıdır ve bu tampon bölgenin yönetiminde Türkiye söz sahibi olmalıdır. Türkmenler de bu bölgede özerk bir yönetim sahibi olmalıdır. Bugün Suriye'nin neredeyse yaklaşık yarısı terör örgütü, terör örgütü, terör örgütü kontrolünde. Terör örgütü, terör örgütüye bir özerklik tanınacaksa, o zaman Suriye'de Araplardan sonra ikinci büyük unsuru olan Türkmenlere bir kere böyle bir hak tanınmış olması lazımdır. Türkiye'nin oradan hiçbir şey elde etmeden çıkması kabul edilemez. Tabi öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum. Eğer olursa da zaten bu tarihi bir hata olur. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.